Daha fazla ülkenin katılım sağlayacağı bir şampiyona olacak. Bunun için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Kendimi hazır hissediyorum. Kendi evimdeyim.
Şampiyonaya hazır bulunmaktayım. 1-5 Kasım'da kendi evimizde olacak. Bu en büyük avantajımız olacak. Arkamızda taraftarımız olacak. Destekleri zaten her zaman arkamızda.
Kıymetli sporcularımız özetlediler. İlk defa Volo ve Raffa branşlarının bir arada yapıldığı bir şampiyona yaşayacağız. Mersin'de, Toroslar'da. Tabii bocce sporunu bilen olabilir, bilmeyen olabilir. Aslında bocce sporu şu toplarla yapılan, bizim geleneğimizde de olan, çocukken bilye oynamayan var mı sokakta? O mantıkla yapılan bir spor. Güzel bir spor. 7'den 70'e herkesin yaptığı, yapabildiği bir spor. Biz de birkaç hafta önce Sayın Başkanımla Roma'daydık, Dünya Şampiyonası'ndaydık. Yine bir evladımız, bir sporcumuz orada dünya şampiyonu oldu. Oradaki mutluluğu yaşadık. Orada 7'den 70'e herkesin bu sporu yaptığını, yapabildiğini gördük. Bayrağımızı Roma meydanında dalgalandırdık çok şükür. Burada şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Kıymetli hocamız, Mutlu Türkmen hocamız, Türkiye Federasyonu Başkanı hocamız, aynı zamanda Dünya Konfederasyon Başkanı. Orada bulunduğumuz süre içerisinde orada nasıl bir bayrak dalgalandırdığını bizzat yaşayarak gördük. Çok şükür, çok şükür biliyorsunuz güçlü ülke olmak, güçlü medeniyet olmak sadece tek bir dalda, tek bir platformda, tek bir kulvarda olmaz. Bilimde, sanatta, eğitimde gelişirseniz, sporda, müzikte, diğer branşlarda gelişirsiniz. Bu bir bütün olarak yükseliştir. Bu açıdan sizlerin huzurunda, Sayın Valimin huzurunda kıymetli hocama, aynı zamanda kendisi malumunuz Bayburt Üniversitesi rektörüdür. Bayrağımızı dünyada dalgalandırdığı için sizlerin huzurunda canı gönülden teşekkür ediyorum. Dünyanın herhangi bir yerinde gençlerimize, çocuklarımıza, insanımıza faydalı olacak ne varsa bunu aramak, bulmak, getirmek bizim görevimiz diyoruz. Bocce de böyle bir spor. Çok şükür Toroslar şu anda, Sayın Başkanım daha detaylı ifade edeceklerdir mutlaka. Toroslar şu anda Türkiye'de, hatta dünyada öne çıkmış Bir şehir. Mersin'imiz bu konuda öne çıkmış bir şehir. Biz de bu konuda elimizden geleni gücümüz yettiğince yapmaya çalışıyoruz. İnşallah 35 ülkeden 320 sporcu, belki daha da fazla olacak. Bu şampiyonada Mersin'de olacak. Mersin'i tanıyacaklar, Torosları tanıyacaklar, alışveriş yapacaklar, insanımızla bir araya gelecekler, sporcularımızla bir araya gelecekler. Etkileşim olacak ve Toroslarımızdan, Mersin'imizden daha da çok sporcuyu, daha da çok milli sporcuyu çıkaracağız inşallah. Ben bugün bu lansman programımızı teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada tabii şunu da en son söylemeden geçemeyeceğim. Turnuvayla ilgili, yaptığımız çalışmalarla ilgili, sporla ilgili, aslında toplumumuza fayda sağlayacak her türlü çalışmamızla ilgili desteklerini bizden esirgemeyen Sayın Valimize huzurunuzda canı gönülden teşekkür ediyorum. Sayın Valimizin liderliğinde tabii Gençlik ve Spor İl Müdürümüz, ilçe müdürümüz, antrenörlerimiz çok emeği olan, bu masanın etrafında olan olmayan çok emeği olan insanlar var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ben de hepinizi hem Türkiye Bocce Bowling Dart Federasyonu hem de Dünya Bocce Konfederasyonu Başkanı sıfatı olarak saygıyla selamlıyorum. 2019 yılında burada yine çok önemli bir organizasyona Toroslar'da ev sahipliği yaptık. Dünya Volo Kadınlar Kupası ve Dünya Erkekler Volo Şampiyonası çok önemli bir organizasyondu. İki ardışık organizasyonu gerçekleştirmiştik. Ama şimdi Dünya Bocce tarihinin en önemli organizasyonu diyebileceğim bir faaliyete ev sahipliği yapacağız. Ülkemizde ilk kez Dünya Raffa Şampiyonası'nı kadınlar erkekler yapıyoruz. Bununla birlikte Dünya Erkekler Volo Şampiyonası da yapılacak. Dolayısıyla çok önemli iki organizasyonu bu sporun tarihinde, modern tarihinde ilk kez eş zamanlı olarak bir arada yapacağız. Hem ulusal ölçekte hem de uluslararası ölçekte de son derece başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Bu tarihi organizasyonda da inşallah başarılı olmak istiyoruz. Burada Sayın Valimizin himayesinde, belediye başkanımızın destekleriyle ve çok uyumlu bir biçimde 10 yıldır birlikte çalıştığımız spor teşkilatının başta il müdürümüz olmak üzere değerli çalışanlarıyla birlikte güzel bir organizasyon yapacağız.
Dünya Bocce Şampiyonası Kasım ayında ilimizde, Mersin ilimizde, Toroslar ilçemizde gerçekleşecek. Ben öncelikle şimdiden bu şampiyonanın hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Ve bütün spor organizasyonlarında olduğu gibi bu organizasyona da vermiş oldukları desteklerden, himayelerinden dolayı başta Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, Ve bu sporu ülkemizde 81 vilayette yaygınlaşması ve gelişmesi konusunda üstün gayretleri olan Türkiye Bocce, Bowling ve Dart Federasyonu Başkanı, aynı zamanda Uluslararası Bocce Konfederasyonu Başkanı ve Bayburt Üniversitesi Rektörümüz Sayın Mutlu Türkmen Hocamıza, bu şampiyonaya destek veren Toroslar Belediye Başkanımıza ve ekibine, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze ve bizatihi katılım sağlayacak olan bütün sporcularımıza, takımlarımıza şimdiden hem teşekkür ediyorum hem de başarı dileklerimi paylaşmak istiyorum. Bizler de ilimizde ilgili kurum kuruluşlarımızla başta Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz olmak üzere bu aktivitelere destek vermeye devam edeceğiz. Sporun her dalında var olmak, gençlerimizi spora yönlendirmek gerçekten çok önemli. Genç Türkiye'mizin genç illerinden birisi olan Mersin'imizde sporun her sahada gelişmesi için bundan sonra hep birlikte hem kamu kurumlarıyla, hem kulüplerle, hem sivil toplum teşkilatlarıyla gayretlerimizi çoğaltacağız.